Merhaba, değerli izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok özel, belki de şimdiye kadar uzun uzun dinlemediğiniz bir yolculuğa çıkacağız. Konumuz, sadece bir içecek olmanın ötesinde, toplumları değiştiren, kültürleri birbirine bağlayan ve yüzyıllardır hayatımızda yer alan kahve. Kahvenin ilk defa Habeşistan dağlarında keşfinden başlayıp, Osmanlı sarayına girişine, İstanbul'daki ilk kahvehanelerden Avrupa'nın kalbine uzanan yolculuğuna ve günümüzdeki modern kahve kültürüne kadar uzanan bir hikayeye tanıklık edeceksiniz. Başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam var. Eğer tarih ve kültürle ilgili bu tarz anlatımları seviyorsanız, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızla da bana destek verirseniz, çok sevinirim. Hazırsanız, kahvenin dumanı tüten, sıcacık hikayesine doğru yola çıkalım. İnsanoğlunun tarih boyunca keşfettiği bazı bitkiler vardır ki, sadece damak tadını değil, aynı zamanda kültürleri, toplumsal ilişkileri ve hatta siyasal düzenleri şekillendirmiştir. Kahve işte bu nadir keşiflerden biridir. Bugün milyonlarca insanın güne başlarken ilk aklına gelen şey bir fincan kahve olsa da, bu içeceğin tarih sahnesine çıkışı, sıradan bir rastlantının ötesinde, toplumsal dönüşümlerin başlangıç noktası olmuştur. Rivayetler bizi 9. yüzyıl Habeşistan'ına, yani bugünkü Etiyopya topraklarına götürür. Kaldi adında bir çoban, keçilerinin alışılmadık bir şekilde hareketlendiğini fark eder. Geceleri uyumayan, adeta coşkuyla zıplayan bu hayvanların sırrını aradığında, onların kırmızı renkli meyveleri yediğini görür. İşte bu meyve, kahve ağacının kirazıdır. İlk başta yalnızca çiğnenen bu meyve, zamanla kaynatılıp içilmeye başlanır. Belki de o gün, insanlık tarihinde yeni bir çağın ilk adımı atılmıştır. Fakat kahvenin gerçek yolculuğu Yemen'de başlar. 15. yüzyılda Sufiler, özellikle geceleri uzun zikir ve ibadetlerinde uyanık kalmak için kahveyi kullanmaya başlarlar. Bu dönemde kahve, yalnızca bir içecek değil, manevi bir araçtır. Kahve sayesinde sabahlara kadar süren ayinlerde zihin açık kalır, ibadet daha derin yaşanır. Sufilerin kahveyi kullanması, onun bütün İslam coğrafyasına yayılmasının ilk adımı olmuştur. Kahve Yemen'den Mekke'ye, oradan Kahire'ye ulaştığında, artık sıradan halkın da ilgisini çeken bir içecek haline gelir.
15. yüzyıl sonlarına doğru, Kahire'de kahvehaneye benzeyen ilk mekanların kurulduğu bilinmektedir. Bu mekanlar, tıpkı ileride Osmanlı'da göreceğimiz gibi, insanların buluştuğu, sohbet ettiği, toplumsal etkileşimin merkezleri haline gelir. 16. yüzyıla geldiğimizde, Osmanlı İmparatorluğu'nun Yemen valisi Özdemir Paşa, bu ilginç içeceği İstanbul'a getirir. Osmanlı'nın başkenti, dönemin en büyük kültür merkezlerinden biridir. Dolayısıyla, kahvenin İstanbul'a ulaşması, onun kaderini değiştiren asıl dönüm noktası olur. Saray mutfağına giren kahve, kısa sürede padişahların ve devlet erkanının dikkatini çeker. Sarayda kahve pişirmek için özel görevliler tayin edilir. Zamanla bu görev, kahvecibaşı unvanıyla saray teşkilatının saygın bir parçası haline gelir. Ancak kahvenin hikayesi, sarayla sınırlı kalmaz. Çok geçmeden, 1550'li yıllarda İstanbul'un Tahtakale semtinde, Halepli Hakem ve Şamlı Şems adında iki kişi, halk için ilk kahvehaneyi açar. Bu gelişme, Osmanlı sosyal hayatında büyük bir dönemin başlangıcıdır. İnsanlar kahvehanelerde toplanır, uzun sohbetler eder, meddahların hikayelerini dinler, şiirler okur, satranç ve tavla gibi oyunlarla vakit geçirir. Kahvehaneler kısa sürede o kadar popüler hale gelir ki, İstanbul'un dört bir yanına yayılır. Fakat bu hızlı yayılış, ulemanın ve devletin dikkatini çeker. Çünkü kahvehaneler yalnızca eğlence mekanları değildir. Aynı zamanda fikirlerin tartışıldığı, siyasetin konuşulduğu, devletin icraatlarının eleştirildiği merkezlere dönüşür. Bu nedenle kahve kimi zaman büyük tartışmaların odağına yerleşir. 16. yüzyılın sonlarına doğru, Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin fetvalarında, kahve hakkında ciddi tartışmalar yürütülür. Kahve bidat mıdır? İçmek günah mıdır? Yoksa mubah mıdır? Bazı din adamları kahveyi tütünle ve boza ile kıyaslayarak zararlı olduğunu savunur. Hatta kimi padişahlar döneminde, kahvehaneler kapatılır, kahve içmek yasaklanır. Fakat halk, kahveyi o kadar benimsemiştir ki, bu yasaklar hiçbir zaman kalıcı olmaz. İnsanlar gizli gizli kahve içmeye devam eder, hatta kahvehaneler evlerin içinde bile kurulmaya başlanır. Kahvenin Osmanlı'daki ilk yüzyılı, işte bu gerilimle geçmiştir. Bir yanda yasaklamalar, diğer yanda kahveye olan büyük halk sevgisi. Bu gerilim, kahvenin yalnızca bir içecek değil, aynı zamanda toplumsal ve kültürel bir fenomen olduğunun göstergesidir.
Kahvenin bu ilk dönemlerinde Osmanlı şairleri ve edebiyatçıları da kahveden söz etmeye başlar. Şiirlerde kahve, kimi zaman aşkın simgesi, kimi zaman dostluğun ve sohbetin bahanesi olur. Minyatürlerde kahve içen saraylılar, kahvehanelerde toplanan halk resmedilir. Bu durum bize, kahvenin Osmanlı'da kısa sürede nasıl köklü bir kültür haline geldiğini gösterir. Kahvenin bu hızlı yükselişi, Osmanlı İmparatorluğu'nda yeni bir sosyal sınıfın da ortaya çıkmasına yol açar, kahvehaneciler. Bu kişiler, yalnızca kahve satan tüccarlar değil, aynı zamanda toplumsal hayatın aktörleridir. Onların mekanları, kimi zaman padişaha karşı memnuniyetsizliğin dile getirildiği, kimi zaman edebi ve sanatsal eserlerin ortaya çıktığı yerlerdir. Kısacası, kahvenin Habeşistan dağlarından başlayan yolculuğu, Yemen'de Sufilerin duasına eşlik ettikten sonra, Osmanlı sarayına girmiş, İstanbul'un kahvehanelerinde adeta yeni bir toplumsal hayat tarzını şekillendirmiştir. Ve bu, daha yolculuğun sadece ilk perdesidir. Osmanlı toplumunda kahve, kısa sürede yalnızca bir içecek olmaktan çıktı ve adeta yeni bir yaşam biçiminin simgesi haline geldi. 16. yüzyılın ortalarından itibaren İstanbul'un hemen her mahallesinde kahvehaneler açılmaya başladı. Bu mekanlar öyle bir hızla çoğaldı ki, kısa sürede şehrin sosyal dokusunu değiştirdi. Kahvehaneler, Osmanlı toplumu için yepyeni bir buluşma noktasıydı. Daha önce camiler, medreseler veya pazar yerleri, insanların bir araya geldiği başlıca alanlardı. Ancak kahvehaneler, bu geleneksel merkezlerin yanında, bambaşka bir işlev kazandı. Burada insanlar günlük kaygılarından uzaklaşıyor, sohbet ediyor, oyunlar oynuyor, edebi eserler dinliyor, hatta kimi zaman siyaset konuşuyorlardı. Kahvehanelerde en çok rastlanan eğlencelerden biri meddahlardı. Meddahlar, halk hikayeleri anlatan, taklitler yapan ve topluluğu kahkahalara boğan sanatçılardı. Tek bir sandalye ve sopadan başka hiçbir eşyaya ihtiyaç duymadan, yalnızca söz ustalığıyla kalabalıkları büyülüyorlardı. Kahvehaneler, meddahların sahnesi oldu. Böylece sözlü edebiyat halk arasında daha da yayıldı. Yine kahvehanelerde, Karagöz ve Hacivat oyunları sergilendi. Bu gölge oyunları yalnızca eğlence değil, aynı zamanda toplumsal eleştirinin de aracıydı. Karagöz'ün sivri dili ve Hacivat'ın bilmiş tavırları, dönemin sosyal hayatını hicvediyor, halk kahkahalarla ama aynı zamanda ibretle izliyordu.
Kahvehanelerde yalnızca eğlence yoktu. Aynı zamanda oyun kültürü de gelişti. Tavla, satranç, dama gibi oyunlar kahvehanelerde yaygınlaştı. Bu oyunlar yalnızca vakit geçirmek için değil, zihin geliştirmek, strateji öğrenmek için de önemliydi. Satranç, özellikle Osmanlı aydınlarının kahvehanelerde tercih ettiği oyunlardan biriydi. Ancak kahvehanelerin asıl önemi, toplumsal iletişimdeki rolüydü. İnsanlar burada güncel olayları konuşuyor, devletin kararlarını tartışıyor, şehrin dedikodularını paylaşıyordu. Bu durum zamanla devletin dikkatini çekti. Çünkü kahvehaneler, denetimsiz bir iletişim alanıydı. Halkın memnuniyetsizliği, şikayetleri ve hatta isyan fikirleri buralarda dile getiriliyordu. Nitekim 17. yüzyılda Osmanlı Devleti, kahvehaneleri sıkı şekilde kontrol altına almaya çalıştı. Zaman zaman kahvehaneler kapatıldı, kahve içmek yasaklandı. Padişah 4. Murat döneminde, kahve ve tütün yasağı özellikle sertti. Kahve içenler ağır cezalara çarptırılıyor, kahvehaneler basılıyor, kapatılıyordu. Fakat tüm bu yasaklara rağmen kahve, halkın hayatından silinmedi. Yasaklar kalkar kalkmaz kahvehaneler yeniden açıldı. Kahvehanelerin siyasi işlevi de göz ardı edilemez. Yeniçeriler, kahvehaneleri kendi aralarında buluşma ve dayanışma alanı olarak kullanıyordu. Özellikle İstanbul'da birçok kahvehane Yeniçeri ocakları ile ilişkilendirildi. Devletin gözünde kahvehaneler potansiyel bir tehdit olarak da görülüyordu. Çünkü bir isyanın tohumu burada atılabilir, Yeniçeriler burada örgütlenebilirdi. Öte yandan kahvehaneler, Osmanlı edebiyatının ve sanatının gelişmesinde de rol oynadı. Şairler, yazarlar, halk ozanları eserlerini burada paylaşıyor, halktan ilham alıyordu. Kahve, şiirlerde sık sık dostluğun, sohbetin, muhabbetin sembolü olarak yer aldı. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır sözü, işte bu dönemin toplumsal belleğine kazınan bir deyiş haline geldi. Avrupalı seyyahlar, İstanbul'a geldiklerinde kahvehaneleri hayranlıkla tasvir ettiler. Onlara göre kahvehaneler, Osmanlı'nın en özgün toplumsal kurumlarından biriydi. Birçok batılı gözlemci, kahvehanelerdeki canlı sohbetleri, oyunları ve gösterileri kendi eserlerinde anlattı. Bu sayede kahve, Osmanlı kimliğinin ayrılmaz bir parçası olarak Avrupa literatürüne girdi. Kısacası, 16. ve 17. yüzyıllarda Osmanlı kahvehaneleri, yalnızca içecek satılan yerler değil, aynı zamanda toplumsal hayatın kalbinin attığı merkezlerdi. Burada halk bir araya geliyor, birlikte gülüyor, birlikte düşünüyor, birlikte dertleniyordu. Ve bu durum, Osmanlı toplumunun siyasal ve kültürel gelişiminde derin izler bırakıyordu.
Kahvehanelerin bu altın çağı, ilerleyen yüzyıllarda çok daha farklı boyutlara ulaşacaktı. Çünkü kahve, artık yalnızca Osmanlı'nın değil, dünyanın gündemine girmek üzereydi. Kahvehaneler, Osmanlı toplumsal yaşamında yalnızca bir eğlence mekanı değil, aynı zamanda siyasi düşüncelerin ve toplumsal hareketlerin doğduğu alanlar haline gelmişti. 17. yüzyıldan itibaren kahvehaneler, devletin en çok denetlediği yerlerden biri oldu. Çünkü burada yalnızca oyunlar oynanmıyor, hikayeler dinlenmiyor, aynı zamanda devlet politikaları tartışılıyor, padişahın icraatları eleştiriliyor, hatta zaman zaman isyan söylentileri yayılıyordu. Özellikle Yeniçeriler, kahvehaneleri kendi buluşma noktaları olarak görüyordu. İstanbul'un çeşitli semtlerinde Yeniçeri kahvehaneleri olarak bilinen mekanlar ortaya çıktı. Burada askerler toplanıyor, dertleşiyor, devletin politikalarını konuşuyor, kimi zaman da padişaha karşı örgütleniyorlardı. Bu durum, kahvehaneleri devletin gözünde hem vazgeçilmez hem de tehlikeli bir kurum haline getirdi. Padişah 4. Murad'ın sert yasakları bu dönemin en çarpıcı örneklerindendir. 1623 ila 1640 yılları arasında tahtta bulunan 4. Murat, kahve, tütün ve içki yasağıyla bilinir. Kahvehaneleri kapatmış, kahve içenleri ağır cezalara çarptırmıştır. Hatta dönemin kaynaklarında, kahve içenlerin boğaza atıldığına dair anlatılar bulunur. Elbette bu yasaklar, halk arasında büyük hoşnutsuzluk yarattı. Ancak kahve öylesine köklü bir alışkanlık haline gelmişti ki, yasaklara rağmen gizlice içilmeye devam etti. 17. yüzyılda kahvehaneler yalnızca gündelik hayatın değil, aynı zamanda sanatın ve edebiyatın da merkezi olmaya devam etti. Halk ozanları eserlerini burada seslendiriyor, şairler şiirlerini paylaşıyor, meddahlar yeni hikayelerle kalabalıkları coşturuyordu. Böylece kahvehaneler, Osmanlı kültür hayatının vazgeçilmez mekanları haline geldi. 18. yüzyıla gelindiğinde ise, kahvehaneler daha da farklı bir kimlik kazandı. Özellikle Lale Devri'nde, 1718 ila 1730 kahvehaneler, halkın devlet politikalarına karşı hoşnutsuzluğunu dile getirdiği mekanlar haline geldi. Lale Devri, Osmanlı'da batılılaşma ve lüks tüketimin arttığı bir dönemdi. Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa ve çevresi, lüks bahçelerde eğlenceler düzenlerken, halk ekonomik sıkıntılarla boğuşuyordu. İşte bu hoşnutsuzluk kahvehanelerde dillendirildi.
1730 yılında patlak veren Patrona Halil isyanı, kahvehanelerin siyasi rolünü açıkça ortaya koydu. Arnavut kökenli bir Yeniçeri olan Patrona Halil, İstanbul'daki kahvehanelerde taraftar topladı. Halkı Damat İbrahim Paşa'ya ve lüks yaşamına karşı kışkırttı. Kahvehanelerde büyüyen bu hareket, kısa sürede büyük bir isyana dönüştü. Sonuçta Lale Devri sona erdi, Damat İbrahim Paşa idam edildi, Sultan 3. Ahmet tahttan indirildi. Bu olay, kahvehanelerin yalnızca kültürel değil siyasi bir güç merkezi olduğunu gösteren en önemli örneklerden biridir. Kahvehaneler üzerindeki yasaklar ve denetimler, Osmanlı tarihi boyunca devam etti. Zaman zaman padişahlar kahvehaneleri kapattı, kahve içmeyi yasakladı, hatta kahvehane sahiplerini sürgün etti. Ancak hiçbir yasak kalıcı olmadı. Çünkü kahve halkın gündelik hayatına kök salmıştı. İnsanlar kahve içmeyi, kahvehanelerde buluşmayı, sohbet etmeyi bırakmadı. Kahvenin Osmanlı'daki yolculuğu sürerken aynı zamanda Avrupa'ya doğru da ilerliyordu. 17. yüzyılda kahve, Osmanlı ticareti sayesinde Avrupa liman şehirlerine ulaştı. Kahire, İstanbul ve İzmir limanlarından yola çıkan kahve, Venedik ve Marsilya üzerinden Avrupa'ya dağıldı. Avrupa halkı, başlarda kahveyi, Türk içeceği olarak tanıdı. İlk kahvehaneler, 1645'te Venedik'te açıldı. 1650'de Oxford'da, 1652'de Londra'da kahvehaneler kuruldu. Bu yeni mekanlar kısa sürede Avrupalı entelektüellerin buluşma noktası haline geldi. Londra'daki kahvehaneler, Penny Universities, yani bir kuruşluk üniversiteler olarak anılıyordu. Çünkü insanlar yalnızca bir kuruş karşılığında kahve içiyor, saatlerce tartışmalara katılabiliyor, yeni fikirler öğrenebiliyordu. Paris'teki kahvehaneler Fransız aydınlanmasının düşünsel zeminini hazırladı. Filozoflar, yazarlar, sanatçılar kahvehanelerde bir araya geliyor, fikirlerini paylaşıyor, yeni eserlerini tartışıyordu. Hatta bazı tarihçiler, Voltaire ve Rousseau gibi isimlerin, kahvehane sohbetlerinde fikirlerini olgunlaştırdığını yazar. Viyana ise kahveyle bambaşka bir şekilde tanıştı. 1683 2. Viyana kuşatması sırasında, Osmanlı ordusunun geride bıraktığı kahve çuvalları, Avusturyalıların kahveyle tanışmasına vesile oldu. Başlarda yabancı bulunan bu içecek, kısa sürede Viyana'nın simgelerinden biri haline geldi. Bugün hala ünlü Viyana kafeleri, bu tarihsel mirasın bir devamıdır.
Avrupa'daki kahvehaneler, Osmanlı'daki örneklerinden farklı bir karakter kazandı. Osmanlı'da kahvehaneler daha çok halkın eğlence ve sosyalleşme mekanıydı. Avrupa'da ise kahvehaneler, ticaretin, siyasetin ve entelektüel hareketlerin merkezi haline geldi. Londra borsasının temelleri bile bir kahvehanede atıldı. Gazeteler, ilk kez kahvehanelerde düzenli olarak okundu. Dolayısıyla kahve, Avrupa'da modern toplumun inşasında kritik bir rol oynadı. Osmanlı için kahve, bir kültürün simgesiydi. Avrupa içinse, kahve aynı zamanda modernleşmenin ve aydınlanmanın bir aracına dönüştü. Fakat her iki coğrafyada da ortak olan bir şey vardı. Kahve, insanları bir araya getiren, onları konuşturan, tartıştıran ve düşündüren bir içecekti. 18. yüzyılın sonuna geldiğimizde, kahve artık küresel bir fenomendi, Osmanlı'dan Avrupa'ya, oradan da dünyanın dört bir yanına yayılmıştı. Ancak kahvenin asıl dönüşümü 19. yüzyılda modernleşme hareketleriyle birlikte Osmanlı içinde yaşanacaktı. 19. yüzyıla geldiğimizde Osmanlı İmparatorluğu büyük bir dönüşüm sürecindeydi. Tanzimat Fermanı'nın ilanı, Batı'yla artan ilişkiler, modernleşme girişimleri. Tüm bu değişimlerin toplumsal yansıdığı en önemli mekanlardan biri yine kahvehaneler oldu. Kahvehaneler, bu dönemde yalnızca halkın buluşma yerleri değil, aynı zamanda siyasetin ve düşüncenin nabzının attığı merkezlere dönüştü. İstanbul'un çeşitli semtlerindeki kahvehaneler, gazetelerin okunduğu, güncel olayların tartışıldığı, yeni fikirlerin paylaşıldığı yerler haline geldi. 19. yüzyılda Osmanlı'da basının gelişmesiyle birlikte, kahvehaneler birer gazete okuma salonu işlevi kazandı. Halk, gündemi takip etmek için kahvehanelerde toplanıyor, gazeteleri yüksek sesle okuyanları dinliyordu. Bu yüzden kahvehanelere kıraathane, yani okuma evi denmeye başlandı. İkinci Abdülhamit döneminde ise kahvehaneler yine sıkı bir denetim altına alındı. Çünkü bu mekanlar muhalif fikirlerin dolaştığı, genç aydınların buluştuğu alanlardı. Jurnal sistemiyle kahvehaneler sürekli izleniyor, şüpheli görülen kişiler hakkında raporlar tutuluyordu. Buna rağmen kahvehaneler, Osmanlı aydınlanmasının ve siyasi hareketlerinin kalbinde yer almaya devam etti. 20. yüzyılın başına geldiğimizde, 2. Meşrutiyet'in ilanıyla birlikte, kahvehaneler bir kez daha özgürlük alanı haline geldi. Gazeteler, dergiler, siyasi bildiriler, kahvehanelerde okunuyor, halk meşrutiyet tartışmalarını burada yapıyordu. Kahvehaneler, halk ile siyaset arasındaki en güçlü köprülerden biri oldu.
Cumhuriyet döneminde kahvehaneler yeni bir kimlik kazandı. Artık bu mekanlar yalnızca kahve içilen yerler değil, aynı zamanda halkın okuma alışkanlığını geliştirdiği, eğitim faaliyetlerine katıldığı kıraathanelerdi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulan halk evleri ve halk odaları, kıraathanelerle iç içe faaliyet gösterdi. Bu dönemde kahvehaneler, modernleşen Türkiye'nin toplumsal hayatında merkezi bir rol oynadı. Ancak zamanla kahvehanelerin işlevi de değişmeye başladı. 20. yüzyıl ortalarında kahvehaneler, daha çok mahalle kültürünün merkezine dönüştü. İnsanlar burada yalnızca sohbet etmiyor, aynı zamanda günlük hayatın stresini atıyor, televizyonla yeni bir bilgi kaynağına erişiyor, spor müsabakalarını birlikte izliyordu. Kahvehaneler, Türkiye'de sosyalleşmenin en önemli mekanlarından biri olarak varlığını sürdürdü. Bugün geldiğimiz noktada kahve kültürü çok daha çeşitlenmiş durumda. Bir yanda geleneksel Türk kahvesi, hala evlerde ve kahvehanelerde, günlük hayatın vazgeçilmezi. Türk kahvesi, 2013 yılında UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras listesine alındı. Bu, kahvenin sadece bir içecek değil, bir kültür unsuru olduğunun uluslararası tesciliydi. Diğer yanda modern kahve zincirleri ve üçüncü nesil kahveciler, genç kuşakların hayatında önemli bir yer edindi. Espresso, latte, cappuccino gibi batı kökenli kahve çeşitleri artık günlük yaşamın bir parçası. Ancak dikkat çekici olan, tüm bu çeşitlenmeye rağmen Türk kahvesi geleneğinin hala ayakta kalmasıdır. Kahve falı, fincan sohbetleri, misafire kahve ikramı gibi gelenekler, kültürümüzde köklü bir şekilde yaşamaya devam ediyor. Kahvenin tarihine baktığımızda, aslında onun yalnızca bir içecek olmadığını açıkça görürüz. Kahve, Osmanlı'dan günümüze kadar insanların bir araya gelmesini, konuşmasını, tartışmasını, düşünmesini sağlayan bir araç oldu. Kahvehaneler, kimi zaman edebiyatın, kimi zaman siyasetin, kimi zaman da dostluğun beşiği oldu. Bugün elimizde tuttuğumuz bir fincan kahve, aslında yüzyılların birikimini taşır. Habeşistan dağlarında bir çobanın dikkatini çeken kırmızı meyveden, İstanbul'da açılan ilk kahvehaneye, Lale Devri'nin ihtişamından, Patrona Halil isyanının fitilini ateşleyen toplantılara, Londra'da, Penny University olarak bilinen kahvehanelerden, Viyana'nın görkemli kafelerine kadar uzanan bir yolculuğun parçasıdır o fincan.
Ve belki de bu yüzden kahve sadece damak tadıyla değil kültürel hafızasıyla da bizi büyüler. Çünkü kahve tarih boyunca hep insanları bir araya getirmiştir. Bir fincan kahve bir sohbetin, bir dostluğun, bir fikrin başlangıcı olmuştur. Osmanlı kahvehanelerinden bugünün modern kafelerine uzanan bu yolculuk, bize bir şeyi hatırlatır. Kahve, aslında insandır. Bugün bu belgeseli izlerken elinizde bir kahve varsa, unutmayın ki, o kahve, yüzyılların hikayesini, nice medeniyetin izini, sayısız sohbetin hatırasını içinde barındırıyor. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır sözü, işte bu yüzden zamana meydan okuyan bir gerçektir. Kahvenin Osmanlı'dan günümüze uzanan yolculuğu, bir fincanın ötesinde, insanlığın ortak hikayesidir. Ve bu hikaye, daha çok uzun yıllar anlatılmaya devam edecektir. Evet dostlar, Osmanlı'dan günümüze kahvenin uzun ve keyifli yolculuğunu birlikte tamamladık. Umarım bu anlatım, sizler için hem öğretici, hem de keyifli olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda da düşüncelerinizi, katkılarınızı ya da merak ettiğiniz başka tarih konularını benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.